Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur adını vermiş olduğu bu Kur'an tefsirleriyle bize öğrettiği çok şeyler var. Bunlardan bir tanesi manayı harfiyle ya da manayı ismiyle mevcudata bakmak. Yani birisi Allah hesabına bakmak manayı harfi oluyor. Diğeri Allah'tan bağımsız gördüğü her şeye kendi zatları adına bakmak manayı ismi olmuş oluyor. Onun için Allah'ın yarattığı bütün mahlukata Allah namına bakmanın önemini Üstad izah ediyor külliyatta. Bir de dünyaya, kainata ve hayata iman gözüyle bakan insanın bu dünyadaki yaşantısının iç yüzü nedir? İmansız bakışın o insana içine düştüğü durum nedir? Bunları anlatan iman inkar mukayesesi içerisinde çok dersleri var. Bu akşam o derslerden birisini okuyacağız. İkinci Söz Risalesidir. Büyük sözlerde de var, küçük sözler denilen cep kitapçığında da var. İman Küfür Muvazeneleri adındaki bu kitaba da üstadımız o önemli dersi almış. Kısa bir bahistir. Önce onu okuyalım inşallah. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Barla nahiyesinde telif edilen önemli derslerden birisi. İkinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yu'minûne bil gayb. Bakara suresinin hemen başındaki üçüncü ayettir bu. Cenab-ı Hak müminleri methü sena ederken şöyle tarif ediyor onları. O takva sahipleri ki görmedikleri halde Allah'a ve onun bildirdiklerine iman ederler anlamında olan ve Türkçe karşılığı kısacık bu olan bu ayeti bakalım üstadımız nasıl tefsir etmiş. Birlikte okuyup anlamaya çalışalım.
İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. İmanın insana kazandırdığı hazinelere değer hakikati Üstad anlatıyor. Bakalım o temsili hikayecik neymiş? Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri hodbin, bencil, kibirli, gururlu, talihsiz bir tarafa, diğeri hüdabin, Allah'ı tanıyan, Allah'a iman eden, bahtiyar diğer tarafa sülük eder giderler. Demek hodbin kibirli, kendini beğenmiş, Allah'ı tanımayan anlamına geliyor. Hüdabin de Allah'a iman eden, ona teslim olan talihli insan anlamına geliyor. İki farklı yola girerler. Hodbin adam hem hodgam yani bencil, hem hodendiş, sadece kendisini düşünen, hem bedbin, karamsar olduğundan bedbinlik cezası olarak, her şeye karamsar bir gözle bakmanın cezası olarak nazarında pek fena, kötü bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçare zorbalar, müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. O biçareler, zorba, dehşetli adamların, zalim adamların ellerinden ve tahribatlarından feryat figan ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elim, acı veren, elem veren bir hali görür. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elim bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane-i umumi şeklini almış. Yani burayı okuyunca hatırıma zalim ve zorba İsrail devletinin taş üstünde taş bırakmadığı Gazze şeridi hayalimde canlandı. Yani yüzde doksan doksan beş bütün binaları yerle bir edip moloz yığını haline getirmiş. Yani insanların tepesinden aşağıya bombaları yağdırıyor. Herkes feryat figan, bebekler ağlıyor, çocuklar ağlıyor, ihtiyarlar ağlıyor. Yanmış, yıkılmış evler, yaralanmış, öldürülmüş insan cesetleri. Yani bu tablo Bediüzzaman'ın şurada bahsettiği ne kadar çok benziyor o Gazze şeridindeki duruma. Bu talihsiz, bedbin, karamsar adam bu tablo karşısında Şu elim ve muzlim, acı veren karanlıklı haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi yabancı görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Ya Gazze'de ekmek yok, su yok, yiyecek doğru dürüst bir şey yok. Yaralansa hastaneler yıkılmış, ayakta duranların ilacı kalmamış. Herkes ağlıyor. Herkes feryat figan içerisinde. Dünyada seyrediyor. Sınırlı sayıdaki devletlerin zayıf yardımından başka ortada bir şey gözükmüyor. İşte böyle bir tablo içinde o bahsi geçen adamın hali ona benziyor ki vicdanı azap içinde kalır. Bu talihsiz adamın gittiği memleket böyle. Diğeri hüdabin, yani Allah'a inanan, hüdaperest, Allah'a ibadetini ihmal etmeyen, hak endiş, hak taraftarı, güzel ahlaklı idi ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürur, sevinç, neşe, bir şehrayin bayram havası, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat-ı umumiye şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane sevinç içinde ahsı asker, asker olmak için bir davul, bir musiki sesi işitiliyor. Evvelki bedbahtın, talihsiz adamın hem kendi hem umum halkın elemiyle, acısıyla beraber müteellim olmasına, acı duymasına bedel. Şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru sevinci ile mesrur ve müferrah olur. Sevinir, ferahlanır. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Bu bahtiyar ve talihli adamın gittiği memleket de bu kadar güzel bir tabloyu ortaya koyuyor. Sonra döner bu iyi adam, öteki adama rast gelir, halini anlar, ona der, yahu sen divane olmuşsun, deli olmuşsun. Battındaki, yani içindeki çirkinlikler zahirine, dışına aksetmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak ve talan etmek tevehhüm etmişsin. Askerden terhis olmayı soymak, yağmalamak gibi algılamışsın diyor. Aklını başına al, kalbini temizle. Ta, ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın. Hakikati görebilirsin. Zira nihayet derecede adil, adaletli, merhametkar, merhamet etmeyi sever, raiyetperver, bir de ahalisini, vatandaşlarını seven, muktedir, güçlü, intizamperver, intizamı seven, müşfik, şefkatli bir melikin, sultanın memleketi, hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalat gösteren, böyle teknik, teknolojik ilerlemeler gösteren bir memleket, senin vehminin, o kötü hayalinin gösterdiği surette olamaz diye nasihat çekiyor o talihsiz adama. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder, pişmanlık duyar. Evet, ben işletten, böyle sarhoşluk hayatından divane olmuştum. Sarhoşçasına bir hayat yaşamaktan divane, deli gibi olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten, cehennem gibi yakıcı bir halden beni kurtardın der. Şimdi bu temsili hikayeyi anladığımız zaman asıl söylenmek istenilen ders daha kolay anlaşılacak demektir. Hikaye bitti. Şimdi gerçeğe geliyoruz. Ey nefsim, bil ki evvelki adam kafirdir veya fasık gafildir. Yani mümin de olsa inancının gereğini yaşamayan, günah bataklığına dalmış gafil insanlardır. Şu dünya onun nazarında bir matemhane-i umumiyedir. Koskoca dünya genel bir yas evidir. Cenaze evi, yas evi oluyor ya, onun gibidir. Bütün zihayat, canlılar dünyası, firak ve zeval, yani ayrılık sillesi tokadıyla ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise bu kafirlerin, inançsız veya fasık adamların bakış açısıyla hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başbozuklardır.
Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat, ruhsuz, müthiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi çok elim ezici, dehşetli evham, korkular, endişeler, küfründen, inkarından ve dalaletinden, sapıklığından neşet edip, meydana gelip onu manen tazip eder. Yani bu dünya hayatına imansız bir gözle bakan, etrafındaki bütün varlıkları bu gözle, bu açıdan değerlendiren insan için bu dünya doğmakla ölmek arasında kısacık bir hayat, öldükten sonra da yok olup gitmek ve ölümler de hayvan ve insanlar için ölmek ise adeta hayatının sonunu paramparça olmak gibi telakki ettiren bir yaklaşım tarzı olunca e o zaman hayat çekilmez bir hal alıyor. Hayatın ne tadı kalıyor, ne tuzu kalıyor. Ne okumanın, ne çalışmanın, ne para kazanmanın, ne meşhur olmanın hiçbir anlamı kalmıyor. Niye? Ölünce her şey sona erecekse, bir daha dirilmemek üzere yokluğa dönüşecekse, o zaman anlamsız bir hayat için yaşamanın bir anlamı kalmıyor. Yani hayat çekilmez hale geliyor. Manevi bir cehennem azabı içinde hayatlarını sürüyorlar anlamı ortaya çıkıyor. Diğer adam ise temsili hikayedeki bahtiyar, talihli olan adam ise mümindir. Allah'a, ahirete, peygamberlere, kitaplara, meleklere, kadere iman etmiş olan samimi, ihlaslı müminlerdir. Cenab-ı Hakk'ı tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikirhane-i Rahman, bütün mevcudatın Allah'ı zikrettiği bir zikirhane, bir talimgahı beşer ve hayvan, insan ve hayvanların talim yeri, eğitim alanı gibi dünya ve bir meydanı imtihan-ı insicandır. Cin ve insanların bir imtihan meydanıdır şu dünya. Anlamı var hayatın, dünyanın, yaşamın, her şey anlam kazanıyor. Bütün vefiyat-ı hayvaniye ve insaniye, insan ve hayvan ölümleri ise terhisattır. Yani hayat vazifesini yapanlar, askerin sıkıcı olan disiplinli askerlik hayatından hürriyetin olduğu sivil hayata dönüşüne terhis olurken nasıl asker seviniyor ya, resmi üniformadan soyunup sivil elbisesini giyinince askeri nizamiden çıkarken daha geri bile bakmıyor. Kurtardık yakayı diyor. İşte bu dünya hayatı bir askerlik eğitim alanı gibiyken ölümle insan bu terhis, terhisle dünya imtihandan, vazifesinden kurtuluyor. Vazife-i hayatını bitirenler bu dar-ı faniden, fani diyardan, fani gelip geçici dünya memleketinden manen mesrurane sevinç içinde dağdağsız, sıkıntısız diğer bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer, açıl, yer açılsın, gelip çalışsınlar. Ya. Yani insanlar yaratıldıktan sonra Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar gelenler hep dünyada kalmış olsaydı kırk bin kilometre kare, kırk bin kilometrelik çevresi olan bu yuvarlak top gibi dünyamız yüz milyarlarca insanı zaten almazdı, taşımazdı. Çünkü bu dünya denilen mavi gezegenin dörtte üçü denizler, göller, nehirler, dörtte biri karalar. Ya bu dörtte bir karalar yüz milyarlarca insanı almazdı ki zaten insanlar birbirini yerdi o zaman. Demek ki bu dünyaya gelip vazifesini bitirenler, imtihandan geçenler ölümle terhis oluyor ki arkadan gelen yeni vazifedarlara yer açılsın için bizim imanlı gözümüzle dünyanın mahiyeti bu. Dünya bir imtihan salonudur. İmtihanını bitirenler ölümle çeker giderler. Bu dünyadan bambaşka olan ahiret diyarına, berzah alemlerine göçerler. Ehli iman için berzah alemi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam verdiği habere göre cennet bahçelerinden bir bahçe tadında geçen ruhani bir hayat iken kafirler, münafıklar çok aşırı günahkar müminler için de cehennem çukurundan bir çukurdur buyurmuş. Ya yok olup giden yok. İnsanların ruhları baki kalıyor, bedenler çürüyor. Ama kıyametten sonra Allah her insanın çürümüş bedenini göz kırpmaktan daha kısa bir zamanda ayetlerin diliyle öyle haber veriliyor. Birden yaratılacak ve her ruh kendi cesedine girdikten sonra ruh beden müşterekliğinde ahiret hayatı başlıyor o zaman.
Ahiretin gerçek hayatı başlıyor. Mahşer yerinde insanlar ruh beden müşterekliğine toplanıyor. Kafirler, münafıklar, müminler, günahkar müminler, kim gelmiş geçmişse bu dünyadan o büyük mahkemede hesap kitap görüldükten sonra Sırat köprüsünden yıldırım hızıyla geçen müminler cennete, geçemeyen kafir, münafık ve çok aşırı inandım dediği halde gereğini yapmayan e, bol günah işlemiş müminler de maalesef cehenneme düşecekler. Kafir münafıklar temelli kalmak üzere azap çekmek için cehenneme atılırken müminler de işledikleri günahların bedelini çektikten sonra eğer hala kalbinde hardal tanesi kadar, diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, hardal tanesi kadar iman kalmışsa onlar azap çektikten sonra cennete girecekler. Evet. Demek ki bütün tevellüdat-ı hayvaniye ve insaniye, insan ve hayvanların bu dünyada doğumları ahz-ı askere, yani askere alınmaya, silah altına vazife başına gelmektir. Bütün zihayat, bütün canlılar alemi birer muvazzaf mesrur asker, yani Allah'ın fıtri olarak vasıflendirdiği sevinçli birer asker, birer müstakim memnun memurlardır. Ya İnsan imtihan edilmek için bu dünyaya gönderilmiş. Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları var teklif olarak. Yani şunları şunları yaparsanız, şu haramlardan da kaçarsanız size mükafat olarak, imtihanı kazanmış müminler olarak size temelli kalmak üzere cennetim var diyor. O teklifleri yerine getirmeyen, Allah'ı kabul etmeyen, ahireti tasdik etmeyen insanlar için mükafat yok, azap var. Ama diğer hayvanların dünya meydanında bir imtihanları yok. Ama Allah'ın onları tayin ettiği fıtrat vazifeleri var. O fıtri vazifeleri de onların fıtri ibadetleri oluyor. Mesela arıları, bal arısını Cenab-ı Hak bal üretmek amacıyla yaratmış. O vazifesini arı gibi çalışarak yerine getiriyor arılar ve onların ibadeti o. İnek süt veriyor, ibadeti o. Deve, keçi, koyun gibi hayvanlar, dişi hayvanlar süt veriyor, ibadeti o. Öküz de çift sürüyor, İşte onun ibadeti o. Yani hangi, mesela örümcek de ağ örüyor. Tamam, onun ibadeti o, işi o. Dolayısıyla hayvanların ibadetleri amelidir. Yani Allah fıtraten ona ne yapması gerekliyse onu bildiriyor, öğretiyor. İlhama mazhar olarak o vazifeleri yapan hayvanlar fıtri ibadetleri yapmış oluyorlar. Ve onların mahşer günü insanların arasında hak, adalet yerini bulacağı gibi o mahkemede hayvanların arasında da adalet-i ilahi tam anlamıyla tahakkuk edecek. Yani şunun için söylüyorum bunu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, boynuzsuz koyunun hakkı boynuzlu koyundan alınıncaya kadar orada inceden inceye adalet gerçekleşecek, hak yerini bulacak buyurmuş. Yani bu dünya hayatındayken boynuzu olan koç, boynuzu olmayan koyunu vura vura canını çıkarmış. Belki de öldürmüş. Cenab-ı Hak mahşer günü o boynuzsuz koyunu boy, boynuzlu yaratacak, boynuzluyu da boynuzsuz. Hadi bakayım sen şimdi hakkını al diye vur diyecek ona. İşte böyle inceden inceye hadis-i şerife göre hayvanlar arasında haklaşma gerçekleştikten sonra Allah hayvanların cesetlerini toprağa dönüştürecek. Hayvanların bedenleri toprak olacak ama ruhları da kendilerine mahsus saadetleri gidecek. Ruhları yine kaybolmuyor. İnsanlar ise ruh beden müşterekliğinde maddi bedenleri ruhlarıyla beraber ebediyet özelliği verildiğinden ve mahşer ehlinin gözleri önünde bembeyaz bir koç olarak getirilen ölüm, insanların gözleri önünde kesilerek öldürüleceğinden ölüm öbür tarafta yok. Ölmek istesen de ölüm yok. Burası ölümlü dünya, öbür taraf ölümsüz dünya. Zaten hayvanların aralarındaki haklaşmanın bitmesinden sonra onların cesetlerin toprak olduğunu gören kafir ve münafıklar ve çok aşırı günahkar müminler diyeceklermiş ki, Amme suresinin en sondaki ayet haber veriyor. Ya leyteni küntü turaba. Keşke, keşke bizi toprak olaydık. Yani cehennem azabını düşmeseydik ama geçti borun pazarı. Onu bu dünyadan düşüneceksin. Öbür tarafta pişman olmanın bir çare, faydası olmuyor.
Bütün sedalar ise ya vasfı başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih, ferahlık veya işlemek neşesinden neşet eden nagamatnamelerdir. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin, yani kerem sahibi Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın ve Malik-i Rahim'inin, çok merhametli sahibimiz Allah'ın birer munis, yani enis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz, tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder, ortaya çıkar. Bu dünya hayatında o imanın verdiği bakış açısı, neşe, sürur ve ferahlıkla o mümin manevi bir cennetin lezzetini yaşayarak ölene kadar hayatını sürdürür. Ondan sonra da ahiretin gerçek cennetine intikal eder. Demek iman bu kıyaslamadan dolayı anlaşılıyor ki dinsiz bir bakışla hayata ve dünyaya bakmanın neticesiyle imanlı bir gözle dünya ve hayata bakmanın farkını Üstad ifade etmiş oldu. Demek ki iman bir manevi tuba-i cennet, cennetteki tuba ağacının çekirdeğini taşıyor. Ve onun için sahibine iman bu dünyada manevi bir cennetin lezzetini tattırıyor. Küfür ise, inkarcılık, kafirlik ise, münafıklık ise manevi bir zakkum-u cehennem tohumunu saklıyor. Cehennemde bir zakkum ağacı var. Meyveleri zehirli. Demek daha bu dünyadayken inkarcılık bir tohum gibi içinde cehennemin zakkum ağacının tohumunu içinde saklıyormuş inkarcılık, kafirlik. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Ya demek selamet, yani emniyet, huzur, güven, mutluluk, ne sayarsanız sayı bu, bu şeyde yalnız ve yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Başka türlü bu dünyada rahat yok, huzur yok, lezzet yok, hayatın tadı da yok, tuzu da yok. Ay, akibette dinsiz bir adamın nazarında temel yok olmak anlamında oluyor. Onun için manevi bir cehennem azabının daha dünyadayken ahirete göçmeden, ahiretin gerçek cehennemine atılmadan bu dünyada bile kafirlik sahibine manevi cehennemin azabını çektiriyormuş.
Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman demeliyiz. Bu ne demek? İslam dinini ve mükemmel iman nimetini ihsan ettiği için Allah'a hamdolsun manasındaymış. Biz de bunu dua makamında tekrar okuyalım. Dersimizi böylece tamamlamış olalım. Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.